Güzel ve etkileyici bir şekilde söylenen her söz doğru mudur?
Ya da tam tersi, bir hakikatin dinleyeni büyüleyecek kadar güzel bir şekilde anlatılması mümkün müdür?
Tutkuyla konuşan bir hatibin karizmasına kapılıp aslında boş bir fikre inandığınız veya desteklediğiniz oldu mu? Bu siyasi bir mitingde, bir reklam filminde ya da romantik bir jestte yaşanabilir.
Bu, hakikatle ikna sanatı arasındaki o tehlikeli ve kaygan zeminin hikayesi. Ve Platon'a göre bu zeminde insanı hem tanrısal zirvelere çıkarabilen hem de en karanlık yanılgılara sürükleyebilen bir güç vardır: aşk.
Bu hikaye şehir duvarlarının dışında sıcak bir yaz günü, Ağustos böceklerinin sesi eşliğinde bir nehrin kenarındaki ulu bir çınar ağacının gölgesinde başlar. Sokrates ve genç dostu Phaidros, felsefe tarihinin en pastoral ve en karmaşık diyaloglarından birine dalmak üzeredir. Konuları ise aşk, ruh, delilik ve güzel sözlerin gücüdür.
Sokrates ve Phaidros'un bu pastoral yürüyüşünün bir amacı vardır. Phaidros, o günün en popüler hatiplerinden ve sofistlerinden biri olan Lysias'ın aşk üzerine yazdığı yeni bir konuşmayı dinlemiş ve metne adeta hayran kalmıştır. Konuşmanın bir kopyasını yanında taşımaktadır ve Sokrates'e okumak için sabırsızlanmaktadır.
Yani Phaidros, duyduğu güzel sözlerin büyüsüne kapılmış durumda. Peki neydi bu kadar etkileyici olan bu konuşmanın ana fikri?
Konuşma, teknik olarak parlak ama ahlaken son derece kışkırtıcı ve zekice bir tez üzerine kurulu. Lysias, bir gence, ona aşık olan tutkulu bir talip yerine, ona karşı hiçbir aşk beslemeyen, aklı başında bir talibi tercih etmesi gerektiğini öğütler.
Bu aşk hakkındaki tüm sezgilerimize aykırı. Neden böyle bir şeyi savunsun ki?
Argümanı tamamen pragmatik. Der ki, aşık olan kişi aklını yitirmiş bir hastadır. Kıskançtır, kontrolcüdür, takıntılıdır. Aşkı bittiğinde ise tutkusu nefrete dönüşür ve sana verdiği tüm sözleri unutur. Oysa aşık olmayan kişi her zaman mantıklı ve ölçülüdür. İlişkiniz boyunca sana zarar vermez, bittiğinde ise düşmanın olmaz.
Anlıyorum. Aşkı fayda zarar hesabı yapan bir tüccar gibi ele alıyor. Tutkunun getirdiği tüm riskleri, yani deliliği, acıyı ve istikrarsızlığı ortadan kaldırıp geriye sadece güvenli ve mantıklı bir ilişki bırakıyor. Phaidros'un bu kadar etkilenmesi şaşırtıcı değil. Çünkü argüman kendi içinde çok tutarlı.
Kesinlikle. Sokrates de konuşmanın teknik ustalığını, kelimelerin ne kadar zekice bir araya getirildiğini takdir eder. Ama içeriğin ahlaki boşluğu karşısında dehşete düşer. Phaidros'un ısrarıyla bu ahlaksız tezi ondan daha iyi savunabileceğini iddia eder.
Ve Sokrates, Phaidros'un ısrarlarına dayanamayıp konuşmaya başlar. Ama bunu yaparken tuhaf bir şey yapar. Başını cübbesiyle örter. Çünkü birazdan söyleyeceği şeylerden, yani aşkı ve tanrısı Eros'u kötüleyecek olmaktan utanç duymaktadır. Ve Lysias'ın tezini, yani aşık olmayanı aşık olana tercih etmenin mantıklı bir seçim olduğunu, ondan çok daha usta, çok daha sistematik bir şekilde savunmaya başlar.
Yani sevmediği, ahlaken yanlış bulduğu bir tezi, sırf retorik gücünü kanıtlamak için savunuyor. Bu aslında tam da sofistlerin yaptığı şey değil mi?
Kesinlikle.
Ve bunu yaparken sofistlerden bile daha iyi bir hatip olduğunu kanıtlar. Aşkın nasıl bir bencillik olduğunu, aşığın sevgilisini nasıl kendisinden daha zayıf, daha fakir ve daha cahil tutmaya çalıştığını, onu arkadaşlarından ve ailesinden nasıl kıskandığını mantıksal argümanlarla ortaya koyar. Konuşması o kadar ikna edicidir ki Phaidros hayran kalır.
Ama Sokrates'in kendisi bu durumdan rahatsız. Sadece güzel konuşmuş olmak için hakikatle bağını koparan bir argümanı savunmaktan içi içini yiyor.
Tam olarak. Konuşmasının ortasında aniden durur ve daha fazla devam edemeyeceğini söyler. Nehrin karşısına geçmeden önce bu işlediği günahı, yani aşk tanrısı Eros'a ettiği hakareti temizlemesi gerektiğini fark eder. Yaptığı bu konuşma, der, korkunç derecede ahmakçaydı.
Yani bize canlı bir şekilde kötü retoriğin ne olduğunu gösteriyor. Kötü retorik, hakikati umursamayan, sadece dinleyiciyi ikna etmeye odaklanan, teknik olarak parlak ama ahlaken boş bir sanattır. Bu, modern reklamcılığın, siyasi propagandanın ve popülizmin de temel ilkesi.
Evet. Ve Sokrates, bu ahlaksız sanattan arınmak için şimdi tam tersi bir tezle, yani aşkın aslında ne kadar yüce ve tanrısal bir şey olduğunu anlatan ikinci ve asıl konuşmasına başlamak üzeredir.
Sokrates, cübbesini başından atar ve aşk tanrısı Eros'tan af dileyerek ikinci ve asıl konuşmasına başlar. Lysias'ın konuşması der, sadece ahlaksız değil, aynı zamanda hatalıydı. Çünkü aşkın bir tür delilik olduğu konusunda haklıydı ama bunun kötü bir şey olduğunu sanarak yanıldı.
Bu çok ilginç bir ayrım. Yani deliliğin de iyisi ve kötüsü mü var?
Sokrates'e göre evet, insan kaynaklı, hastalıklı bir delilik vardır. Ama bir de tanrıların insanlara en büyük armağanları vermek için bahşettiği kutsal delilik halleri vardır ve bundan dört tane olduğunu söyler.
Nelerdir bu kutsal delilikler?
Birincisi, geleceği görmeyi sağlayan peygamberlerin deliliğidir. İkincisi, geçmişin yüklerinden arınmayı sağlayan mistik ritüellerin deliliğidir. Üçüncüsü, ilham perilerinin şairlere bahşettiği, onları normal aklın ötesine taşıyan yaratıcı deliliktir. Ve dördüncüsü, der Sokrates, aralarındaki en yücesi, en tanrısalı olan aşk deliliğidir.
Bu, şölen diyaloğundaki o rasyonel, basamak basamak yükselen aşk merdiveni fikrinden çok daha farklı, çok daha tutkulu bir tanım. Orada aşk, mantıklı bir tırmanıştı. Burada ise insan aklını ele geçiren ilahi bir çılgınlık. Platon burada kendisiyle çelişiyor mu?
İlk bakışta öyle görünebilir. Ama aslında bu iki diyalog, aynı madalyonun iki farklı yüzünü anlatır. Şölen, aşkın felsefi hedefini gösterir. Phaidros ise o hedefe doğru bizi iten psikolojik motoru, yani o karşı konulmaz, akıl dışı gücü anlatır. Ve Sokrates'e göre bu güç, ruhumuzun en derin doğasıyla, onun unuttuğu anılarıyla bağlantılıdır.
Unuttuğu anılar. Yine Phaidon'daki o anımsama, anamnesis fikrine geri dönüyoruz. Aşık olmak aslında ruhumuzun kaybettiği bir şeyi yeniden hatırlaması mıdır? Peki ruhumuzun o unuttuğu şey nedir?
Tam olarak bu.
Sokrates, aşkın bu kutsal deliliğini ve ruhun unuttuğu o anıları açıklamak için felsefe tarihinin en unutulmaz mitlerinden birini, Ruhun Atlı Arabası mitini anlatır. Ruh der, kanatlı bir çift at ve onların sürücüsünden oluşan bir atlı arabaya benzer.
Bu insan psikolojisinin bir haritası gibi. Arabayı süren sürücü, aklı ve mantığı temsil ediyor olmalı. Peki ya atlar? Neden iki tane?
Çünkü ruhumuz iki zıt güç tarafından çekilir. Atlardan biri beyaz, asil ve uysaldır. Onur, şeref, ölçülülük gibi yüce duyguları aklın peşinden gitme eğilimini temsil eder. Diğer at ise siyah, asi ve güçlüdür. İştah, arzu, şehvet gibi bedensel ve ilkel dürtüleri temsil eder. Sürekli olarak arabayı aşağıya, maddi dünyaya doğru çekmeye çalışır.
Yani ruhun görevi bu iki zıt atı kontrol altında tutarak aklın rehberliğinde dengeli bir şekilde ilerlemek. Bu, hepimizin kendi içinde yaşadığı o ebedi çatışmanın mükemmel bir metaforu. Peki ya kanatlar? Onların işlevi ne?
Kanatlar, ruhun tanrısal doğasını ve gökyüzüne, yani idealar dünyasına yükselme potansiyelini temsil eder. Eskiden ruhlarımız tanrılarla birlikte gökyüzünde uçar, hakikatin, güzelliğin ve adaletin saf formlarını doğrudan görürlerdi. Ama bir noktada o asi siyah atın isyanı yüzünden kontrolü kaybeder, kanatlarını kırar ve yeryüzüne düşerek bir bedenin içine hapsolurlar. Ve o ilahi dünyada gördükleri her şeyi unuturlar.
Ta ki bu dünyada o yukarıdaki dünyanın bir yansımasını, bir kopyasını görene kadar.
Evet, bu dünyada güzellik ideasının bir yansımasını taşıyan güzel bir yüz, güzel bir beden gördüğümüzde ruhumuzun unuttuğu o anılar tetiklenir. Kırık kanatlarımızın dibi kaşınmaya, yeniden filizlenmeye başlar. İşte aşk dediğimiz o kutsal delilik, ruhun o ana vatanına duyduğu o özlemin, o yeniden uçma arzusunun yarattığı o tatlı ve sancılı histir.
Yani aşk, ruhun kanatlarını yeniden büyüten, onu ait olduğu yere, yani hakikatin kendisine doğru yeniden yükselten o ilahi güç. Bu inanılmaz şiirsel bir fikir.
Kesinlikle. Ve bu şiirsel fikir bizi diyaloğun en başına, yani retorik, yani güzel konuşma sanatı meselesine geri getirir. Sokrates, anlattığı bu mit üzerinden iyi ve kötü retorik arasındaki nihai ayrımı yapar.
Lysias'ın konuşmasıyla kendi ikinci konuşmasını karşılaştırarak, değil mi? Biri ruhu zehirleyen, diğeri ise kanatlandıran iki farklı söylev.
Aynen öyle. Lysias'ın konuşması kötü retoriktir. Çünkü o hakikati bilmez ve umursamaz. Amacı sadece dinleyiciyi doğru olup olmadığına bakmaksızın en ikna edici görünen argümana inandırmaktır. O, ruhun doğasını bilmeyen bir at terbiyecisi gibidir. Ata neyin iyi geleceğini bilmeden sadece kalabalığı etkileyecek numaralar öğretir.
Ve bunu yaparken ruhun o asil beyaz atını görmezden gelip sadece ilkel arzuları temsil eden o asi siyah atın güdülerine hitap eder.
İşte bu, sofistlerin sanatıdır. Oysa iyi retorik, yani gerçek ve felsefi ikna sanatı tamamen farklıdır. Gerçek bir hatip her şeyden önce bir filozof olmalıdır.
Yani ruhun o atlı araba mitindeki gibi karmaşık doğasını, aklın, onurun ve arzunun arasındaki dengeyi bilmelidir.
Ve en önemlisi, o arabayı nereye süreceğini bilmelidir. Yani ruhun tırmanmaya çalıştığı o idealar dünyasını, o mutlak hakikati ve güzelliği kendisi görmüş olmalıdır.
Kesinlikle. Ancak o zaman sözleri sadece boş bir ikna tekniği olmaktan çıkar. O artık ruhun her iki atına da, yani hem onur duygumuza hem de arzularımıza nasıl hitap edeceğini bilen, onları birbiriyle savaştırmak yerine aklın sürücülüğünde aynı hedefe, yani hakikate doğru yönlendiren bir ruh doktoruna dönüşür.
Yani gerçek ikna sanatı, manipülasyon değil bir tür terapi. Dinleyicinin ruhunu, kendi içindeki en iyi potansiyele, o kanatlarını yeniden bulmaya doğru yönlendirme sanatı.
Tam olarak bu. Phaidros diyaloğu en sonunda bize bunu söyler. Gerçek ve felsefi retorik, hakikate duyulan bir aşktan doğar. Onun amacı insanları kandırmak değil, onların ruhlarındaki o uyuyan hakikat arzusunu, o kanatlanma potansiyelini uyandırmaktır.
Yani güzel konuşma sanatı ancak ve ancak hakikate ve iyiliğe hizmet ettiğinde meşru ve değerlidir. Aksi takdirde sofistlerin elinde olduğu gibi ruhu zehirleyen tehlikeli bir silaha dönüşür.
Ve böylece Platon, sofistlerle olan hesabını bir kez daha görür. Onların retorik anlayışını yerle bir edip yerine kendi felsefi retorik idealini inşa eder. Bu sadece bir ikna etme tekniği değil, bir ruh rehberliği sanatıdır.
Platon, şimdiye kadar ruhun doğasını, aşkın gücünü ve gerçeğe nasıl ulaşılabileceğini mitler, alegoriler ve şiirsel bir dille anlattı. Aşk merdiveni, atlı araba miti gibi. Peki bu büyük sorular daha somut, daha mantıksal, daha analitik bir zeminde incelenebilir mi?
Bu çok önemli bir soru. Çünkü Platon'un kendisi de felsefesinin bu mitolojik ve şiirsel yönünden her zaman tam olarak tatmin değildi. O, aynı zamanda bir mantık ve bir matematik aşığıydı ve felsefesinin en olgun döneminde tam da bu soruyla yüzleşti.
Yani bilgi dediğimiz şeyin kendisi tam olarak nedir? Algılarımız bize bilgiyi verir mi? Sanı ile bilgi arasındaki o keskin çizgi tam olarak nereden geçer?
İşte bu sorular bizi bir sonraki durağımıza, Platon'un felsefesinin en zorlu, en analitik ve en derin bilgi felsefesi diyaloğuna getiriyor. Theaitetos. Orada artık mitler ve metaforlar yok. Sadece saf, acımasız bir mantık ve bilgi nedir sorusunun peşindeki amansız bir takip var.